Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie'ler bir challenge yapacak.
Soğuk ve sıcak su challenge.
Evet, sıcak ve soğuk su challenge. Suda en uzun kalan takım kazanacak. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Bu taraf sıcak su olacak, bu taraf soğuk su.
Challenge. Hey.
Suya ilk atlayacak tilki kız gibi görünüyor.
Ooh.
Nasıl hissediyor?
Good.
Good, biliyor musun? Şimdi daha da soğuk olacak. Çocuklar, bize buz lazım. Buz, yuhuu. Şimdi bakalım. Buz geliyor.
Yes.
Daha çok.
Hello. She did a cannonball into the I will get die. Oop.
<laughs>
Get die fast. See? Get die fast.
Oh, gel buraya.
It's very cold and she's still in it.
Gel gel. Dayanıklı bir kızdır o. Hadi Barbie'ler.
Jump in the fun. The wants to go. Ten, nine, eight, seven, six, five, five, three.
Oh, Barbie de atladı. Aferin Barbie.
Cinderella. Cinderella's gonna come. She look what she's doing.
<laughs> Challenge'ı kazanmak için neler yapıyor bu takım çocuklar?
See? Pro jumping. Look.
Uh-oh.
Uh-oh, that's up here in twelve. The one jump. She will fly down the
Şimdi soğuk suyu kapatalım çünkü sıcak su takımı da bekliyor. Şimdi sıcak su havuzunu dolduralım. Kızlar atlamaya hazır olun. Deniz, sen soğuk su takımıysan senin de ayaklarını buzlu suya koyman gerekiyor. Neden koymuyorsun?
Panda var.
Uuu, soğuk, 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 soğuk çıkacak.
Atafage.
Şimdi bu da çok sıcak geliyor. Sıcak, sıcak. Ne yapayım? Soğuk. Oh, ne yapayım, ne yapayım? Hiçbirisi. Ben, ben katılmayacağım bu yarışmaya.
Siz kazanacak.
Çok mu sıcak? Evet, çok sıcak oluyor. Çekmeyelim.
Biz kazandık galiba.
Evet, bence de soğuk su takımı kazandı. Sıcak su takımı hemen çıktı. Daha havuzu doldurmadan bunlar kaybetti challenge'ı.
Arkadaşlar kazandı. Hey.
Ve arkadaşlar, kazanan takımın ödülü bu renkli legolardır. Şimdi görürsünüz ne kadar güzel olacak. Atınca daha da çok eğlenceli olacak.
I'm gonna take out all the wheels, okay guys? So
Bu havuz şimdi renkli ve rahatlatıcı bir havuz oldu. Wow. Tilki kız, beğendin mi?
bu benim, bana ver. Gel buraya tilki kız.
Bir halka ister mi tilki kız?
<gasps> Turuncu F F diyeyim.
Sen de bunu al Cinderella. Hmm, iyi mi? Teşekkürler. Arkadaşlar, şimdi şampiyon kızına çok güzel bir spa ve güzellik hizmeti yapacağız. Şimdi Deniz karar veriyor kim şampiyon oldu?
Tabii ki tilki kız.
Evet, bence de tilki kız. Çünkü hem herkesten önce suya atladı hem hiç çıkmadı.
Wait, let me take off my own. Hi.
Hi. Deniz'in spa ve güzellik merkezine hoş geldin. Burada en güzel tilki kız sen olacaksın.
You're so excited.
Önce Deniz seni kurutuyor. Havuzdan çıktın, ıslaksın diye. Sonra da saçını, evet saçını tarıyor.
I'm actually one step ahead I'm gonna comb my hair.
See her. Is she comfortable? Good.
Yeah, I should. I'm done. I love it.
Nasıl tilki kız, beğendin mi?
Mm-hmm.
You liked it? Şimdi de oyun hamuruyla yüz maskesini yapacağız. Çok heyecanlı.
I will open it. Kids, wait.
Hı.
Um, I have to get down
Nereye?
to the show.
The hair is not important, but I don't
Okay, it's stuck already. Yeah.
Let's see. Barbie face is very small. Maybe we look at bit. So one by one bit.
Mm-hmm. Perfect. It's all done.
This is Cherry.
Hmm, çocuklar bu kiraz maskesiymiş. Yüz için çok iyi gelir. Şimdi parlak parlak olacak yüzü. Hı hı. Oh. Bakayım. <laughs> Ağzını da kapattı. Yazık konuşamıyor. Biraz bekle tilki kız, sonra alacağız. Şimdi ne?
Now a little bit here.
Şimdi de Deniz tırnaklarını törpülüyor. Ama çok küçük tırnakları. İşin çok zor Deniz. Evet arkadaşlar, şimdi tilki kız burada dinlenecek. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.